Şahide Türe kimdir? Ünlü YouTuber Berkcan Güven anneannesi Şahide Türe uzun süredir tedavi görüyordu. Türkiye'de doksan yaş üstünde yüz bin abone plaketi almayı başaran ilk YouTuber unvanına sahip Şahide Türe torunu Berkcan Güven ile çektiği eğlenceli videolar ile biliniyordu. yirmi altı Aralık iki bin on sekiz tarihinden Berkcan Güven, Şahide Türe emeklilik videosu ile anneannesinin artık dinleneceğini duyurmuştu. Berkcan Güven anneannesi Şahide Türe adına bağış kampanyası başlattı ve anneannesi adına para toplamıştı. Ünlü YouTuber Berkcan Güven Mayıs iki bin on dokuz tarihinde Şahide Türe adına topladığı iki yüz bin T L'yi Darülaceze'ye teslim ederek takdir topladı. doksan üç yaşındaki Şahide Türe dün gece vefat etti. Şahide Türe vefat haberini Berkcan Güven babası Burhan Güven Instagram hesabından duyurdu. Burhan Güven Şahide Türe ve eşinin olduğu fotoğrafı, "Melekler seninle olsun evlatlarımın anneannesi. Yüreklerinizdeki sevgiyi, dudaklarınızdaki duayı, bu kez onlara gönderin. Türkiye'nin sevdiği insan en sevdiğine kavuştu." Mesajıyla paylaştı. Şahide Türe bir süredir sağlık sorunları nedeniyle tedavi görüyordu. Berkcan Güven babası kim? Şahide Türe vefat haberinin ardında gözler, Berkcan Güven babası kimdir? Burhan Güven ne iş yapıyor, sorusuna çevrildi. bin dokuz yüz seksen iki senesinde gazeteciliğe başlayan Burhan Güven uzun süre muhabirlik, haber müdürlüğü ve reklamcılık yaptı. Burhan Güven bin dokuz yüz doksan beş senesinden itibaren üç yıl süre ile T R T ikinin kurumsal sesi olarak çalıştı. Türkiye'de bu dönemde ses getiren birçok programa sesi ve haberciliği ile emek verdi. Burhan Güven iki bin on senesinde yönetmenliğini Zülfü Livaneli'nin yaptığı Veda filminde ise Mustafa Kemal'in son dönemini oynadı. Burhan Güven ünlü YouTuber Berkcan Güven ve Baran Güven'in babasıdır. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.